Değerli izleyenler, Avrupa'da binlerce kişi İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto ederek adalet ve barış talebinde bulundu. Londra ve Berlin'de yapılan gösterilerde Filistin'e destek sloganları atıldı, ateşkesin kalıcı hale gelmesi istendi. Hristiyan dünyasının ruhani lideri Papa 14. Leo da tüm liderlere savaşı değil barışı seçin çağrısında bulundu.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının artması ve ateşkesin defalarca ihlal edilmesi Avrupa genelinde büyük tepkilere yol açtı. Binlerce kişi barış ve adalet talebiyle sokaklara çıkarak saldırıların durdurulmasını istedi. İngiltere'nin başşehri Londra'da toplanan yüzlerce kişi de İsrail ordusunun 10 Ekim'de sağlanan ateşkesi ihlal ederek Gazze şeridini hava saldırılarıyla hedef almasına tepki gösterdi. Göstericiler Filistin halkına destek mesajları vererek uluslararası toplumun kalıcı bir ateşkes için harekete geçmesini talep etti. Gazze'yi bombalamaya son verin, katil Netanyahu, nehirden denize özgür Filistin yazılı pankartlar taşıyan göstericiler, İsrail'in Gazze'ye yönelik soykırımını durdurması ve İngiltere'nin İsrail'e silah satışına son vermesini talep etti. Protestoya katılanlar Gazze halkının hala ihtiyaç duydukları gıda, yardım, ilaç, su ve elektrik gibi temel ihtiyaçlardan mahrum bırakıldığına vurgu yaptı. Bunun Gazze halkı için barış olmadığını söyledi. Almanya'nın başşehri Berlin'de de Filistin'e destek amacıyla gösteri düzenlendi. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto eden göstericiler Almanya'nın İsrail'e verdiği desteği kınadı. Filistin bayrakları ve pankartlar taşıyan protestocular İsrail karşıtı sloganlar attı. Yapılan konuşmalarda saldırıların durdurulması ve adalet çağrısı yapıldı. Avrupa'daki protestolar insani değerler ve Filistin halkının özgürlüğü için yükselen bir vicdan çağrısını temsil ediyor ve Avrupa sokaklarında barışın sesi olarak yankılanıyor. Öte yandan Hristiyan toplumun ruhani lideri Papa 14. Leo da barışın tüm siyasi sorumluların görevi olduğunu belirterek savaşların son bulması ve uzlaşma döneminin başlaması çağrısı yaptı. Dünyanın barışa susadığını vurgulayan Papa, baskıya güç gösterisine son veren gerçek ve sağlam bir uzlaşma dönemine ihtiyaç var dedi. Halkların barış arzusunu yansıtıyoruz diyen Papa, savaşın değil barışın kutsal olduğunu söyledi. Barışa cesaret etmeliyiz diye de ekledi. Etkinliğe katılan bazı Müslüman temsilciler de kapanış töreninden önce birlikte dua etti.